Hakan Şükür'e davetini geri çektikten sonra tepki gören Oğuzhan Uğur'a Hakan Şükür cevap verdi.
Babala TV'de anlat seni çağırdılar diyor. Evet arkadaş, o arkadaşın sildiği tweetleri gördüm. Herhalde çok seyredilen, işte böyle her şeye sorulan bir programmış. Alsın mikrofonunu, kanser babama gitsin. Niye hapse girdiğini, bakın babam sol görüşlü bir adam. Hiç başka öteye gitmesine gerek yok. Benimle konuşmasına isterse konuşurum. Kimseden kaçmıyorum. Yayına bağlanmak istedim. Hain dediler. Neye göre? Hesabını sormayacağım mı? Soracağım. Mahkeme kararı mı var? Yok. Soruşturma mı var? Yok.
Hakan Şükür'e Twitter hesabından hakaret eden Oğuzhan Uğur'un takipçileri korktuğunu düşündü. Cemre Birand da Oğuzhan Uğur'un korktuğunu düşünenlerdendi. Akıllara gerçek, tarafsız program sunucusu, habercisi, medya kimliğiyle Mehmet Ali Birand geldi.
Güne konuk ettiğimden dolayı. Ve ondan dolayı beni aforoz ettiler. Halbuki ben yanlış bir şey yaptığıma kesinlikle inanmıyordum. 28 Şubat'ın nedenlerin içinde en önemli unsurlardan birisi Fethullah Gülen hareketine askerin duyduğu antipatiydi, kaygıydı, kuşkuydu, korkuydu. Bana şeyden kızdılar. Bana Fethullah Gülen'in okullarını övdüğümden dolayı, Fethullah Gülen'i 32. güne konuk ettiğimden dolayı. Ondan dolayı beni aforoz ettiler.
Babasının Ergenekon sürecindeki durumu takipçilerinin de gündemindeydi. Babasına bir de yapılan işkencelerin sorulması talep edildi. Sosyal medyada hala Oğuzhan Uğur dalga konusu olmaya devam ediyor.